Evet sevgili öğrenciler, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı altıncı sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Şimdiden hepinize sınavda başarılar dilerim. İlk sorumuz çoktan seçmeli. Aşağıdaki namazlardan hangisinin belirli bir vakti yoktur diyor. Şüphesiz namaz müminlere vakitleri belirlenmiş bir farzdır. O zaman farz olmayan bir namaz olması lazım. Cuma namazı, sabah namazı, ikindi namazı farz olan bir namazken nafile namazlar ekstradan sevap kazanmak amacıyla kıldığımız namazlardır. Yani doğru cevabımız A şıkkı. İkinci soruda yukarıda açıklaması verilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Belli şartları taşıyanlara günde beş vakit yerine getirilmesi Yüce Allah tarafından Müslümanlara emredilen bir ibadettir. Çocukluktan çıkmış ve akıllı olan her Müslüman bu ibadeti yapmalıdır. Sadaka, oruç, namaz, zekat şıklarından namaz şıkkı doğru cevap. Üçüncü sorumuz, bu ayetten aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diyor. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. A. Peygamberler de namaz kılmalıdır. B. Namaz vaktinde kılınmalıdır. C. Namaz kötülüklerden alıkoyar. D. Peygamber kitabı yani Kur'an'ı okumalıdır. Burada e, çıkarılamayacak sonuç B şıkkında bulunan namazın vaktiyle alakalı bir ifade yok. Dördüncü sorumuz, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyen kişilere ne denir? Hatip, imam, müezzin, hafız şıklarından doğru cevap olan hafız olacak. Hatip sohbet eden, güzel konuşan anlamına geliyor. İmam namaz kıldıran, müezzin de camide kâmet getiren kişiye verilen isim. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi zararlı alışkanlıklardan korunma yolu olamaz diyor. Zararlarını kullanarak öğrenmek, düzenli bir şekilde spor yapmak, zararları hakkında bilinçlenmek, güzel ahlaklı arkadaş edinmek. Bu şıklardan B şıkkı doğru bir yol değil. Altıncı sorumuz, aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? İlk vahiy altı yüz on yılının Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indirilmiştir. Doğru. Peygamberimizin ilk eşi Hazreti Ayşe'dir. Bu yanlış bir şık. İlk eşi Hazreti Ayşe değil, Hazreti Hatice olacak. Doğru şıkkımız B. Yedinci sorumuz, Peygamberimizin Mescid-i Nebi'nin bitişiğinde Suffe denilen bir yer yaptırması onun hangi özelliğini ifade eder? Mescit yapımına önem verdiğini, çalışmayı sevdiğini, ilme önem verdiğini, insanları cemaatle namaza teşvik ettiğini. Suffe, e, akıllı ve zeki kişilerin Mescid-i Nebi'nin e, bitişiğinde kaldığı, ilim öğrendiği e, yerlere verilen isimdi. Yani C şıkkında bulunan ilme verdiği önem. Sekizinci sorumuz, aşağıdaki tarih ve olay eşleştirmelerden hangisi hatalıdır?
A. beş yüz yetmiş bir yılında Peygamberimiz doğdu. Doğru. altı yüz on yılında Uhud Savaşı yapıldı. altı yüz on yılında az önceki sorularda da gördüğümüz gibi peygamberlik görevi henüz yeni verilmişti ve Mekke'deydi peygamberimiz. Yani Uhud Savaşı bundan çok daha uzun yıllar sonra yapılıyor. Hatalı olan şık B şıkkı. Dokuzuncu sorumuz, farzı sünnetinden önce kılınan namaz aşağıdakilerden hangisidir? Günlük beş vakit namazda dört vak-, dört tanesi önce sünnet, ilk sünneti sonra farzı kılınırken akşam namazında önce farzı sonra sünneti kılınıyor. Yani doğru şıkkımız Denizli olacak. Onuncu sorumuz, camilerde namaz kıldırmakla görevli kişiye ne ad verilir? Ee, namaz kıldırmakla görevli kişiye biz imam diyoruz. Doğru şıkkımız Adana'da bulunuyor. İkinci bölümde beş tane boşluk var. Uygun şekilde doldurulması isteniyor. Allah'ın emir ve yasaklarını çeşitli yollarla peygamberlere bildirmesine, göndermesine, e, vahiy denir. İkinci cümlemiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye Hazreti Ebu Bekir ile birlikte hicret etmiştir. Peygamberimiz altı yüz yirmi iki yılında hicret sırasında İslam'ın ilk mescidi olan Kuba Mescidini yaptı. Ranuna Vadisi'ne geldiği zaman cemaatle namaz farz kılındığından dolayı ilk mescit burada, e, Kuba köyünde yapılıyor. on dördüncü cümlemiz, İslam tarihinde Hazreti Muhammed'in ve Müslümanların altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç etmesine hicret denir. Son boşluk doldurmalı sorumuz, Medineli olup Mekke'den gelen Müslümanlara yardım eden Müslümanlara, e, Ensar denir. Son bölümümüzde doğru yanlış cümlelerimiz var. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir denir. İlk cümlemiz doğru. Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş peygamberin ismi geçmektedir. İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber ise Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da doğru olacak. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz tane isim vardı ama bunların üç tanesinin peygamber olup olmadığı ile ilgili kesin bilgi sahibi değiliz. Peygamberimiz Mekkeli müşriklerle yaptığı ilk savaş Hendek Savaşı'dır. Bu yanlış olacak sevgili öğrenciler. İlk savaş Hendek değil, Bedir Savaşı'ydı. Peygamberlerin sıdık, fetanet, emanet, ismet ve tebliğ sıfatları vardır. Doğru. Temiz su bulunmadığında ya da suyun sağlık ve benzeri sebeplerle kullanılmasına sakıncalı olduğu durumlarda abdestsiz namaz kılınır. Bu da yanlış olacak. Abdestsiz namaz kılınmaz. Bunun yerine taş, toprak ve benzeri şeylerden alınan abdestle namaz kılınıyordu. Evet sevgili öğrenciler, bir yazılı soruların daha sonuna geldik. Hepinize başarılar dilerim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese hayırlı günler.